Ne? Hasan Ayla ile evlenmiş mi? Bu bir şaka herhalde. Kötü bir şaka.
Keşke en başında kızı hastaneden gönderseydin.
Arandı arandı ve sonunda Hasan'ın başını yaktı. Ensaf onu buldu.
Ela nasıl?
Nasıl olabilir ki, şokta.
Nerede yaşayacaklar? Herhalde onu Ela'nın evine sokmaya çalışacak kadar çıldırmamıştır değil mi?
Onunla evlenecek kadar çıldırmışsa bunu da yapabilir.
Buna kesinlikle izin vermem.
Levent. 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 Levent sakin ol.
O kız Ela'nın evine giremez. Bunu yapmasına izin vermem.
Anladım ama sakin ol lütfen.
Hah, Levent Bey, Suat Bey. Günaydın.
Günaydın Hasan.
Ben de size geliyordum. Size söylemek istediğim bir şey vardı. Ben evlendim.
Öyleymiş. Ayla'yla.
Tebrikler Hasan.
Ben özellikle size söylemek istedim çünkü biliyorum geçmişte aileyle ilgili yanlış anlaşılmalar yaşandı. Ama bunların atlatıldığını da biliyorum.
Peki nerede yaşayacaksınız Hasan?
Şimdilik annemlere yerleşeceğiz. Sonra bakacağız.
Ne diyebilirim ki Hasan? İnşallah mutlu olursunuz.
Teşekkürler hocam. Teşekkür ederim.
İyi. En azından Ela'nın evine götürmeyecek.
Hasan ne kadar saf ya. Çocuk resmen. Gerçekten bir çocuk ve nasıl bir belaya bulaştığının farkında değil.